Merhabalar. Doktor Onur Akbaş'ın Bir Beyaz Rahmet, Bir Yeşil Murat isimli yazısını sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl da severim Abdurrahim Karakoç'un mısralarını. O, hecenin ve nakaratın sağladığı tekerlemeci kolayın ötesinde saklı bir ahenkle yazdı şiirlerini. Onun mısralarında Faruk Nafız'ın han duvarlarında saklı olan ahengi bulurum. Onun mısralarında yeşil de, beyaz da, altın da bambaşka bir rengi saklar. Kur'an'ın bu dünyada yediklerimize benzer alegorisini andıran. Başlıktaki ifadede olduğu gibi yaşanan gerçeklik içerisinde ister şimdi, ister mazi, isterse geleceğe dair duyduğumuz her şey kar, kar kadar beyaz ve rahmet doludur. Fırtınasında da, dinginliğinde de mana yudumlarsınız. O yüzden şair rahmet ümidi, rahmet rüyası demez. Tüm zamanları kuşatan kesinlikle bildirir beyazın, kışın rahmetini. O sebeple yeşil hep muratla anılır. Bahar gibi, cennet gibi. İkisi de şimdiden uzaktır. Belirsizdir, form olarak vaat eder güzeli. Ama güzelliği de mahiyeti de müphem yahut afakidir. Oysa sevmek de, görmek de, muhakeme etmek de aklın ve gözün işidir. O yüzden sevdanızın adı tercüme edilen, tecrübe edilen şeydir. Bir beyaz rahmettir, bir yeşil murat. Görmeyen ne bilir oy bu sevdayı. Tüter buram buram, yücelir kat kat. Artırır gün, hafta, ay bu sevdayı. Sevda günün haftanın planı içinde boy verir. Yeşermesi de ancak yetişmesidir. Sevmek için görmek gerek. Tecrübe ile tüteni buram buram koklamak gereklidir. Bunlar olmadan, yani yaşanmışlık olmadan kimseye cennet vaat edilmez. Cennetin de baharın da yeşilliği yeniden doğacak veya o sevda kapsamında ortaya konacak üründe saklıdır. Üretilmeyen, imar edilmeyen, inşa edilmeyen sevda yalnızca bir sayıklamadan ibarettir. Yeşilliği, güzelliği değil, tazeliğini alegorize eder. Mevsim değişse de, poyraz kesse de mutlaka bir rüzgar esmelidir. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı. Hoşça kalın.
Bir yeşil murat görmeyene bilir oy bu sevdayı. Bir beyaz rahmet, bir yeşil murat görmeyene bilir oy bu sevdayı. Tüter duran duran yücelir kaka, kardı gün kaka ay bu sevdayı. Tüter duran duran yücelir kaka, kardı gün kaka ay bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu hoyrat gezer, yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir ağlayıp varsa batar, şehir murat oy bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu hoyrat gezer, yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir ağlayıp varsa batar, şehir bu sevdayı, çayır sevdayı.